Merhaba YouTube, merhaba millet. Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde, bu videoda ne yapacağız kardeşim? Bu bölümde, bu videoda Vigil isimli oyun oynayacağız. Oyun hani Vigil diye mi okunuyor, Vigil diye mi okunuyor, Wow diye mi okunuyor, Wow diye mi okunuyor bilmiyorum. Nasıl okunduğu hakkında zerre bir fikrim yok. Hatta şöyle söyleyeyim, nasıl oynandığı hakkında da zerre bir fikrim yok. Karşıma çıktı, lan bu neymiş dedim. Öyle girdim yani. Yoksa şu an her şey şu anda oldu. Her şey tam şu anda oldu. Yani bakınıyordum öyle. Karşıma çıktı. Lan bu neymiş dedim. Vigil. Lan bu ne lan dedim böyle. Gireyim oynayayım o zaman dedim. Bakalım ne var ne yok dedim. Öyle girdim yani. Oyun da yüksek ihtimalle korku oyunu. O zaman girelim ve bakalım kardeşim neler var, nasıl bir oyunmuş. Şu anda ya, şu anda karşıma çıktı ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Zınk diye karşıma çıktı. Zınk diye sizlere sunuyorum kardeşim. O zaman siz de abone olarak destek olun kardeşim. Ne diyeyim, bir videoya beğeni atın, yorum yapın, fikirlerinizi belirtin. O zaman ben siz bunları yaparken ben de zart diye oyuna dalış yapayım. Kapı açıldı. Ne oluyor lan? Lan nasıl başladık, nasıl devam etti? Bak ne güzel bir ambiyans var. Bak bak bir adım bak bak. Burası ne güzel. Burası şey herhalde asansör. Şeydeyiz, bir çıkıyoruz. Ambiyans bir anda değişiyor. Neyse. E Plus. Access granted. Bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Hello and play number 157. 157 mi? And yani yazılanlardan da bir şey anlamıyorum. Bakalım. E. Buraya giremiyoruz. Tamam. Buraya girebiliyor muyuz? Söylenenlerden de zerre bir şey anlamıyorum. Bu da failed verecek büyük ihtimalle. Aa, açıldı. Buradan gel. Şurayı açabiliyor muyum? Burası açılıyor mu? Press cap. Ulan burası da açıldı. Şurayı bir daha aç. A. A'ya basıyorum. Bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Hangisi daha böyle şeyse, az şeyse, tırsıyorsam eğer. Kardeşim açılsana kardeşim. Failed verdi. Ayva yedik. Oğlum ben zaten buradan gelmedim ya. Ben zaten buradan... Bu ne lan böyle? Az önce kapı açıldı ama ya. Ben bu kapılardan birini açtım. Şunu mu açtım ya?
Fail it. Şunu açmaya çalış. Fail it. Şunu açmaya çalış. Bu açacak gibi. Açtı. Ya buradan devam edeceğiz ya da şuranın içeri gireceğiz. Bir girelim bakalım. Ulan bu asansör az önce ben buraya çıkmadım ya. Asansörde sadece bu kat mı çalışıyor? Yani bu kata mı geldim? Buradayım. Neredesin? Buradayım. Bu kattayım. Bu ne lan böyle? Hey! Şimdi ilerleyelim. Buna lan böyle gaz mı veriyorlar lan? Ne yapıyorlar buradan böyle? Diye içine çek. Neden böyle basketbol potası falan var? Al. <laughs> Lan oğlum ya çok iyi lan. Biraz şu kutuyu alacağım da dur biraz basket oynayayım moruk ya. Biraz oyun oynayalım ya. Oğlum salak gibi atma şunu ya. Okulun basket takımındayım da kardeşim. Aha. Aha. Hadi bir tane daha. Kardeşim oyunda basket at. Basketi çaktım gördün mü kardeşim? Eyvallah. Evet al bunu. Press E to drop E. Ben bunu ne yapacağım oğlum? Ben bunu bir yerden mi götüreceğim? Ne yapacağım ben bunu ya? Ya herhalde asansörle geri bir yere götüreceğiz. Asansöre binelim. Oğlum options. Bir dakika. Translate aç abi. Press E. Lan tamam çözdüm mevzuyu. Lan kutu bu sefer şeyde kaldı ama ya. Ulan ya çok yanlış yaptım ya. Mesafeyi korumam lazımmış. Bir dakika. Ben şeye çok yaklaştım. Tarayıcıya çok yaklaştım. Selamünaleyküm. Bu ne lan böyle?
Ya oyunun var ya, mantığından bir gram bir şey anlamıyorum. Ya bunu buraya mı bırakacağız kardeşim? Bu oyun ne biçim oyun lan böyle? Ya bunu al, tamam mı? Anana selam söyle. Tamam. Kapıyı kapatabiliyor muyuz? Kapıyı da kapatamıyoruz. Ha siktir. Kutuyu da alamıyoruz artık. Neyse siktir et kutuyu ya. İki can bir araya gelse açamaz ya. Alamaz yani oradan. Oğlum! Ne yaptı lan? Işınladık herhalde. Bir dakika lan. Geri gel. Açabiliyor muyuz lan buraları? Yaktık lan. Burası açılıyor mu? Geri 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 geri. Başka bir kutu var mı acaba? Ne oldu? Bir açtık. Ne oluyor lan? Ulan açmasam mı acaba kapıyı? Bu kapı çok fena vurdu az önce. Biri var burada. Access denied. Açmayalım boşver. Ben şuradan asansöre geri bineyim kaçayım gideyim ya. Lan bunu... Lan bu ne? Not var burada. If you... Bas moruk şeye. Işınla onu, yak. Bu kutunun içine biz ne yakıyoruz kardeşim? O az önce... Bu ne lan böyle? Ne var lan burada? O az önce okuduğum nottan da hiçbir şey anlamadım. Lan burası şeymiş lan. Sorgu odası gibi bir yer bu. Siyah cam lan bu. Tövbeler tövbesi. Depot.
Employee number 157. There's a special delivery.
157'ye mi git diyor. Ne diyorsunuz oğlum? 150'ye nasıl gideceğim? 150 numaraya gel diyor. Söylenenleri anlamıyorum moruk.
Section B.
Söylenenleri anlamıyorum.
Unexpected movement has been.
Lan ne konuşuyorsun orada? Ne konuşuyorsun? B'ye geldim. B mi var lan şeyde?
Be careful.
A. Tam geldim. Ha, B varmış. Space go to the next in section B and lan al. Bakalım ne var B'de.
Yazılan yazıların hiçbirini anlamıyorum bu arada. Sade mantık yürüterek ilerliyorum. Şu an sadece mantıkla ilerliyorum kardeşim. Mantık çok iyi bir şeydir. Bu ne lan? Nest Station Generator. Ulan buradan mı girsem? Lan 157'li bir şey demişti o lavuk bana ya. Nest Generation. Ulan gel girelim bakalım. Ne lan, o kadar bilinmez bir oyun yani. Ben şu an ne yaptım ben de bilmiyorum. Şu an ne yaptığımızı zerre bilmiyorum. Açıl koçum. Bir tık daha böyle geri geri gideyim. Açıl koçum. Ya seninle mi uğraşacağım lan? Geri gidelim. Şu karşı kapıda ne var? Lan bu yol nereye gidiyor oğlum böyle? Selection C. Selection C'ye geldik, bakalım nereye gidiyoruz. Bütün kapıları tek tek zorlayacak mıyım ben? Tamam, bütün kapıları tek tek sağlı sollu sağlı sollu zorla. Oğlum ne biçim yürüyorsun ya? Hayvanat. Moruk, bunun mantığı nedir ki? Yani orayı açmıyor, burayı aç. Ha oğlum zaten ortalık ışıklar. Ben niye bu lambayı yakıyorsam yani. Bakalım buradan girebilecek miyiz? Aha girdik. Harbi girdik. Ben az önce oğlum ben az önce niye giremedim mesela? Mesela ben az önce niye burada bir sürü kutu var oğlum. Lan oğlum olayınız ne lan sizin? Geldik. Hayır olayınız ne babacığım sizin yani olayınız ne yani moruk olayınız ne moruk ya. Inbound. Lan buraya kadar geldim nasıl failed? Onu ne vurdun? Oh. Ne yapacağım ben bunu şimdi?
Oğlum bunun içinde bir şey var. Kendini kapat. Kutunun içinde bir şey var. Kutu şuradan in buraya geldi bir anda. Puf etti. Geldi buraya. Kutunun içinden bir şey çıktı böyle kenarlardan kapağını tuttu kendini böyle kapattı içeriye. Bu kutunun içinde bir şey var. Bunu yakacak mısın? Oğlum lan ne oluyor lan? Burada az önce bir sürü kutular vardı. Şşş, alo. Burada az önce bir sürü kutular vardı. Yani o zaman çıkalım şimdi. Ha oğlum bu kapılar bozuk moruk ya. Moruk bu kapılar bozuk ya. Ulan bunu bir dakika. Burası açılacak mı acaba? Burada bir yere mi sokacağım bunu? Ne yapacağım? Nereye sokacağım ben bunu ya? Açıl lan. Bunu yakacak mıyım ben şimdi ya? Dur bunu da yakayım. Ne oluyor lan? Sinek minik var burada. Yak. Ne vardı o kutunun içinde? Biz ne yaktık?
Employee number 157. Please continue disposing of waste from the depot.
Employee. A. A'ya git diyor. A. Oğlum A neresiydi ya? A, A, A. <coughs> A neresiydi ya? Dur A'yı bulmam lazım. A'dan içeri girmem lazım. Ananın. B. Depot. A. Depot. Geldim. Burada ne var lan?
Oğlum bunları bana yaktırıp yaktırıp duruyorlar. Dalacağım en sonunda ben bunlara ya. Elevator aç. Burada yakıyoruz. Ya senin... Lan oğlum açılsana lan. Ya, lan oğlum çık çık dışarı çık dışarı çık dışarı çık. Burası değil ya. Aa. Burası değil ya. Selection B Depot. Selection A'ya gideceğiz. A'da o şey. Yakıcı alet. Ya ay ben senin ya. Uzak duruyorum algılamıyor. Yakın duruyorum algılamıyor. Ortaya giriyorum algılamıyor. Dibine giriyorum algılamıyor. Ya ananın amcası. Sinirden şimdi var ya. Gir. Yanım. <laughs> Burada bir şey var mı? Ya sokarım tövbe tövbe ya. Depot gel. Hayda.
Apologies about the lights.
Ne oluyor lan?
Number 157, please.
Kardeşim ışıkları kim kapattı? C, C. Please make your right generation remember. Hacım. C fit B and turn on the power. B'ye git. Işığı aç diyor. C generation tarafına git diyor. Ne oldu lan? Kardeşim. Your shift has been shift. Bu ne ya? Tekrar denemek için gözünüzü aç kapatın açın diyor. Ben kameraya girişte şey yaptığım için herhalde şey yapmadı. Ben ne yapıyorum? <laughs> Böyle böyle korkudan ne yapacağımı şaşırdım. <laughs> Kanka oyun senin aynı zamanda webcam'den seni görüntüleyebiliyor. Bunlar lan bu nereye görüntülüyorsunuz oğlum oyun ayağını? Oyun ayağına neyin görüntüsü ha bu? Hayırdır oğlum? Oyun ayağına. Neyse. Şimdi baştan oynayacağım. Webcam'i kapalıydı. Şimdi webcam'i açacağım, oynayacağım. Quit. Play. Continue. Use webcam. Bu biraz zaman alabilir. Ne yapayım ben de bari biraz TikTok takılayım o adam ben de o açılana kadar. Ya oyunu baştan açacağım ya. Oğlum bir oyun bu kadar uzun süremez ya. <laughs> Hayret bir şey ya. Hacım bu kadar uzun sürer mi bir oyun açılması ya? Don't webcam. Baştan bir daha oynayalım o zaman. Bu sefer al sana webcam. Al al aç. Açmıyorum lan webcam. O lavuğa yakalanmamaya çalışacağız. Ya o lavuğa yakalanmamaya çalışacağız da kardeşim ya nasıl olacak ben de anlamadım ki. Hadi lan açıl. Hadi açıl açıl. Bak ne kadar güzel başlıyor. Oyun ne kadar güzel, keyifli başlıyor. Bak, on numara güzel. Açıl da. E'ye basmamız gerekiyormuş. E'yi bir daha basarsam ne oluyor? Bir şey olmuyor. Şimdi çıkalım. Açıl kapı. Şimdi açıl ya şu ortamını şunu selection değil benim oda.
Employee number one,
Ya hadi hadi geç buraları, geç buraları geç.
and welcome to Vigil Incorporated, where your is our mission.
Ver kutuyu. Ben biliyorum ne anlatıyorsun. Dediğinden bir şey anlamıyorum.
You will be working in disposal.
Hiçbir şey anlamıyorum hem de. Elevator.
To the incinerator in section
Şu an hiç seni dinlemedim bile. Orada yazılanları da okuyamıyorum şu anda.
This task until
Şu kapıyı aç. Kutuyu kafana çakarım ha.
once you have completed all.
Lan kapıyı aç lan. A'ya mı? A'ya götüreceğiz. Tamam. Al al A. Geldim. Yani şerefsiz geldim. Şu kapı açılmıyor mu ya? Kardeşim bu açılmıyor mu ya? Bu açılmadı. Bu açılmıyor mu? İkisinin de amcasıyla halı sahada at koşturayım.
Ulan tek hamlede soktum ha. Çat. Biz ne yakıyoruz kanka? Ben ne yaktığımızı bilmiyorum yani. Yakıyoruz bir şeyler ama. Yakıyorsun yine. Yakıyorsun merak. Benim şimdi dışarı çıkmam lazım. Aç şu kapıyı. Emrediyorum. Aç lan şu kapıyı. Puşt. Kapıyı aç lan. Yani sinir oluyorum şu kapıyı açma. Ya şu kapıyı açmaya çalışırken ki verdiğim mücadeleyi hiçbir yerde vermedim ben. Anlamadım ya. <laughs> Ya tövbe tövbe ya. Lan ayı olayı ne var? Gel. Açıl. Bu kapı açılırsa senin kafana sokacağım. Ne oluyor şimdi? Ulan var ya, dua et kapı açılmadı ha. Yoksa onunu çatına yemiştin. Yum. Gönder. Ya burada bir kanlı mektup var. Falan filan. Ver ver, bunu da yakmaya götüreceğim, ver. Selection A'ya götüreceğim. A'ya. Selection A. Açıl koçum. Bak. Ya şimdi anana mı söveyim, bacına mı söveyim? Ne oluyor lan? Oğlum burada kim var? Kim var lan burada? Şimdi ben senin bacınla chatleşeceğim birazdan. Hiç merak etme. Tek hamlede. 1, 2, ver ateşi. Ulan burası da var ya, ne yıkıcı ya. Yıkıyorsun. Git aç aç. İşimiz kutu yapmak. Başka bir paso kutu yakıyoruz.
Employee number 157.
E. Employee number.
Special delivery.
The special Nest.
Nest.
Nest'e git diyor. Nest'e gidelim bakalım. Nest odasında
The nest can be found in Section B.
B'den Nest'e doğru git diyor. B'ye gel.
Movement has been detected in Section B.
Herhalde öyle söylüyor. Yani B'den çık Nest odasına doğru yönel diyor. Tamam. Herhalde öyle dedi, yanlış anlamadıysam. <laughs> Sonra kutuyu al. Bir kutu verecek bana burada dallama. Bak burada bir sürü kutu var.
Ne olduysa buradan sonra oldu moruk. Bas. Bak iyi seyret, iyi seyret bak. Bak. Bak şimdi bak, iyi seyret bak bak bak. Ne oluyor lan? Gözümü oradan ayırmayacağım moruk. Bir şey mi geliyor mu gidiyor mu, ne oluyor orada, bir şeyler dönüyor. Bak, arkamı döndüm bak. El fenerini yak, el fenerini yak. Oğlum burada az önce yine kutular vardı, yine kayboldu. Alalım. Tamam. Dışarı çıkmam lazım. Ananın amcası. Açıl lan. Hele şükür ya. Moruk bunu yaktıktan sonra bir şey oldu. Çık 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 çık. Aç şurayı. Az önce de bunu yaktıktan sonra. Lan ne Ferit oğlum hadi ya. Ya ananın. Oğlum ne? Açıl lan. Kriz geçireceğim şimdi, açıl ya. Yumruğu çakacağım şimdi ekranına. Şerefsiz. 50 kere bastık şuraya. Açıl lan sen de. Ha, B'ye götüreceğiz. B neresiydi ya? Bak şu müzik geliyor ya bak. A mıydı B miydi ya? Başı niye şerefsiz? Şimdi bunu nasıl cayır cayır yakacağım. Bak şimdi iyi seyret. Bak şimdi tek atışta. Ver körüğü. Şimdi burada bir şeyler oluyor moruk.
Employee number 157. Please continue disposing of waste from the depot.
Biraz depoya git diyor. Depo odasına git diyor. Depo ben nereden gelmiştim ya? Hani box in the depot. And, depodan kutuyu al, A'ya götür. Herhalde öyle söyledi. Depoya gel kardeşim. Kutuyu gönderin. Mal geldi. Tamam aldık. Depodan aldım. Şimdi A'ya götüreceğim. A kapı açıldı anda bir şeyler olacak bak. Bak. Bak şimdi iyi seyret. <laughs> Kapı açılmadı ki. Lan zorlamasam mı acaba? Geçeceğim içeri, elektrik gidecek. Bir şey olacak yani orada. Bir şey olmadı.
Ver körü. Körükle. Körükledim. Hemen geri kaç. Hemen geri kaç. Ardına bakma yolcu. Oğlum sanki arkamda biri varmış gibi hissediyorum. Niye böyle hissediyorum ya?
Apologies about the lights. Employee number 157, please make your way to the generator in section
Generation'dan C'ye git diyor.
To stay vigil.
Find generation. Find the generation in station B and turn. Ne? Generation'a git diyor. Oradan B'ye git diyor. Oradan koş koş koş, koşarak git, koşarak git, koşarak git. Bu dallamaya... Kardeşim. Ben yanlış okuduysam yanlış okudum. Ben ona bir şey demiyorum. Yönlendirdiği yerde C Generation'a git diyor. Orada C mi dedi, B mi dedi. O kapıya git, o kapıdan gir, power yani gücü aç, yani elektrik şalteri kaldır diye okudum. Ben de o istikamette giderken bu dallama karşıma çıkıyor sürekli. Ben ne yapabilirim kardeşim? <laughs> Bu ne oğlum ya? <laughs> Oyun yarı korku yarı delirtici bir oyun. Sinir bozucu bir oyun. Korku oyunu ve sinir bozucu karışık bir oyun ama enteresan bir oyundu. Yani gerçekten enteresan bir oyundu. Bu oyunun sonunu getirmek isterdim ama şu anda getiremeyeceğim kardeşim. Getiremeyeceğim. Yani oyun nasıl bir oyun? Bir şey diyemeyeceğim. Yorumlar sizin kardeşim. Yorumları size bırakıyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere kardeşim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Eyvallah kardeşim.